Evet arkadaşlar, bugün Dubai çikolatasını evde kendimiz yapacağız. Bunun için öncelikle çikolatalarımızı kırıp benmari suda eriteceğiz. Evet, çikolatalarımızı parçaladık. Benmari suda eriteceğiz. Isınan suya koyduk. Yavaş yavaş eriyecek. O eriye dursun. Biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Çikolatamızı erittik. İstediğimiz kıvama geldi. İçerisinde tane yok. Şimdi kalıba alalım. İsterseniz çikolata kabını yapabilirsiniz. İsterseniz de evinizde herhangi bir ince bir kabın içerisine yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Çikolatamızı kalıba aldık. Dolaba koyacağız diğer malzemeleri hazırlayıncaya kadar donması için. Dolaba kaldırıyorum. Üstü içinde çikolatamızı ayırdık. Kadayıfımızı aldık. Biz bu kadar koyacağız. Siz kendinize göre değerlendirir koysunuz. Doğruyoruz. Kadayıfımızı doğradık ince. Şimdi kavrulması için
Anne, anne.
kadayıfımızı doğradık. Tereyağımızı koyduk. Erisin tereyağımız. Ona göre kızartmamızı yapalım. Kızartma işlemini. Kadayıfımızı kızarttık. Bir tabağa alıp tahin ve Antep fıstık ezmesiyle karıştıracağız. Daha sonra donmuş olan çikolatanın üzerine dökeceğiz. Kadayıfımızı tabağa aktardık. Fıstık kremasını da ekliyoruz iki kaşık şeklinde. Tahinimizi da ekleyelim. İki kaşık da tahinimizi ekledik.
Fıstık kreması ve tahinimizi ekledik. Çikolatamızın üzerine döküyoruz. Şöyle de dökebiliriz. Biz bol yaptık. Çikolatamızın üzerine kadayıfımızı döktük. Antep fıstığı ezmesi ve tahinini karıştırdık. Tel kadayıfın üzerine eritmiş olduğumuz çikolatayı döküyoruz. Daha sonra dolapta bekletip çıkaracağız. Sizinle birlikte göreceğiz sonucu. Çikolatamızı döktük. Soğumaya bırakacağız bu şekilde. Buzdolabına kaldırıyoruz. Evet, çikolatamız dondu. Şimdi kalıptan çıkaralım. Deneyelim bakalım olmuş mu olmamış mı? Afiyet olsun.